Onun varlığı, onu gözlemleyen leoparın gücü kadar vadinin nabzını canlı tutuyor. Uzaktaki çıkıntıdan avcı, otçulun her adımına manzaranın bir parçasıymış gibi görünen bir sessizlikle eşlik ediyor. Av hareket ettiğinde aynı yavaşlıkla hareket eder. Hareketsiz kaldığında ise vücudu kayayla bütünleşerek kaybolur. Bu sessiz eşzamanlılıkta dikkat ayrıntılara odaklanır ve leoparın vücudu hassasiyetinin kaynağını ortaya koyar. Onunla ilgili hiçbir şey tesadüf değil. Her kas dengeye cevap veriyor ve her hareket onu ayakta tutan sessizliği uzatıyor. Kalın tüyleri rüzgarda kıvrılır, uzun ve esnek kuyruğu uçurumun üzerinde dengesini korumak için hassas bir şekilde sallanır. O yüzden hiçbir ses onu ele vermiyor. Yankının hatayı çoğaltabildiği bir ortamda sessizlik en büyük silahınızdır. Kar leoparının anatomisi sadece hayatta kalmaya yönelik değildir, aynı zamanda dağları okuyabilen ve her kuralına uyum sağlayabilen sessiz bir zekayı da ifade eder. Vücudunun her çizgisi sanki rüzgar ve yükseklik tarafından yazılmış gibi, çevreyle sürekli diyalog halinde olmasının doğal bir sonucu. İnce ve soğuk hava, gözle görülür bir çaba göstermeden çalışan geniş bir göğüs kafesine giriyor, çiftlik için yaratılmış bir yaratığın yavaş ritmini sürdürüyor. Her nefes alışında bedeni dağın kendisine vermediği şeyi alır ve eksikliği kaynağa dönüştürür. İşte bu görünmez uyum, gelecek hareketin her hareketinin, her kararının temelini oluşturuyor. Arka bacaklar, hareketsizliği harekete dönüştüren kuvveti yoğunlaştırır. Her atlayışın kesinliğini, boşluğu başarısızlığa uğramadan geçebilme olasılığını tanımlarlar. Kavisli ve sert pençeler, yamaçta dengeyi sağlayan ve sırtın ağırlığını destekleyen kanlı sopalar gibi kayaya saplanır. Oradan toprakla temas onun sessizliğini tanımlar. Kürk kaplı pedler, gürültüyü emerek ve buz üzerindeki ayak izlerini silerek gizliliği uzatıyor ve her ilerlemeyi iz bırakmayan bir gölgeye dönüştürüyor. Leopar, sıkı ve sert kafasıyla avın komutasını elinde tutar. Gözler soluk ve dikkatli bir şekilde avın yolunu izliyor, kulak ışığın göstermediklerini yorumluyor ve bıyıklar rüzgarın yönünü okuyor. Her bir duyu bedenin gerginliğini uzatır ve bütün hayvan dağın üzerinde asılı duran tek bir niyet haline gelir. Bu enerji, görünmez bir akım gibi bedenin içinden geçer, kompakt çenede tutulur, kuvvet burada geriye doğru katlanır ve kendini göstereceği zamanı bekler. Ancak dışarıdan bakıldığında her şey sakin görünüyor. Vadi boyunca zaman uzuyor. Işık, sessiz bir gelgit gibi ilerleyip geri çekiliyor ve hava geçen saatlerle birlikte yorgunluğunu değiştiriyor.
Leoparın hareketsizliği bozulmaz, sadece dönüşür, dağın nabzıyla birleşinceye kadar uzar. Kedi, saatlerce avını yükseklerden takip eder. Ani bir hareket değil, bir düzen arar. Onların rotalarını, programlarını, dikkat dağıtıcı şeyleri öğrenin. Havanın ince olduğu ve yaşamın mümkün olana bağlı kaldığı Himalayalarda av nadir ve uzaktır. Yükseklik otlakları sınırlar ve soğuk vadileri dondurur. Hesap ve sabır gerektiren bu coğrafyada bilgi, avcılığın en üstün biçimi haline gelir. Öğleden sonranın ilerleyen saatlerinde Bharal, kayaların doğal bir amfiteyatro oluşturduğu alana doğru uzaklaşır. Leopar vadiye bakan bir çıkıntının üzerinde durur. Oradan arazi,